Evet. Adamı yıkadım, yağladım. üç dakika sonra üzerinde hiçbir şey kalmamış. Ne istiyorsun kirli? Acıktın mı? Acıktın mı oğlum? Gel. Gel hadi gel içeri gel. Gel erkeğim gel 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 gel. Gel erkeğim gel. Gel erkeğim. Gel aç kalma gel. Gel lan. Kirli. Burnundan soluyor. Yemin ederim burnundan soluyor ya. Ya Allah için bir tanesi çıksa da şöyle bir kavga etse. Ya bu onun ağzını burnunu yoğursa ya da o bunun ağzını burnunu. Atla yukarı. Atla. Salak ana seni. Ne oldu, bulamadın mı birine? He? Bulamadın birine. Zeus. Al gel buyur gel. Zeus çık oğlum buradan. Adam gergin zaten Zeus. Çık çık. Çık çık adam gergin. Çık Zeus Zeus gel bu. <laughs>